Hepinize merhabalar pamuk şekerlerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek renk beyaz yapıyoruz P K X D'de. Serimize devam ediyoruz. Burada bir tane hediyemiz var. İlk olarak bunu açalım. Sanırım bir takipçimden geldi bu hediye veya e, oyun hediye yolladı. Şu an açılmasını bekliyorum. Biliyorsunuz ki e, P K X D'de şöyle bir özellik var. İstediğiniz kişiye veya arkadaşlarınıza hediye yollayabiliyorsunuz. Ama şu an oyun dondu ve hareket edemiyorum. Aa, hiçbir şey yapamıyorum. Hareket edemiyorum. Bir saniye pamuk şekerlerim, videoyu durdurup geliyorum derken e, hediye açıldı şu an. Evet, bir tane böyle bir e, kutu çıktı karşıma. Sanırım bunu takipçilerim yollamamış. Çünkü yedi tane bulmamız gerekiyormuş bu kutudan. Demek ki yeni güncelleme ile ilgili veya oyuna yeni eklemişler ve baksanıza. Böyle unicorn temalı yapmışlar ve bulutların birkaçı böyle garip, böyle tavşana benziyor, canavara veya böyle unicorn'a benziyor. Burada ise böyle hayvanlara, hayvanları ve unicorn'u koymuşlar. Baksanıza iyice değiştirmişler. Anlayamadım ama sanırım P K X D'nin doğum günü. İşte şu şeyde olan, bulutlarda olan. Evet, neden böyle hayvan e, yüzleri koymuşlar anlayamadım ama neyse. Şimdi o zaman ilk olarak yine kuaföre gidiyoruz ve burada büyük ayak izleri var. Sanırım hayvanların. Bir saniye pamuk şekerlerim, videoyu durdurup geliyorum. Evet pamuk şekerlerim, videoyu durdurup geldim. Ee, ve bir fan hesabı istemişti benden bu videoyu çekmeme. Yani bu video fikrine. Bir an konuşamadım. İşte e, ve o kişiye o kişiye de söylemek istiyorum. Fanım olduğu için teşekkürler. Hiç fanım olmamıştı. E, aslında ben yani hiç bilmiyorum. Belki e, olmuştur böyle bir iki tane. Ama hiç yorum yazmadı olsa olsa bile. Bir de ben YouTube'da hiç görmedim Duru'nun Pamuk Şeker Dünyası fan diye. O da ilk fanım olmuş oldu. Ee, o şekilde onu da söylemek istiyorum. Yeniden teşekkür edebilir, ay, ediyorum bu arada o kişinin fan hesabı açtığına. Neyse, şimdi bir tane çıkartma eklenmiş. Evet, bunlar ne? P K X D'nin beşinci yıl dönümü dinozorlar etkinliğine katıldım. Etkinliğine katılmadım ki.
Anlayamadım ama. Neyse. Evet, yeni güncellemesi falan. Yeni güncelleme ve dediğim gibi sanırım P K X D'nin beşinci yıl dönümüymüş. Yani doğum günüymüş. Ee, şimdi yine saçımızı beyaz yapacağız. Şimdi çok fazla beyaz bir şey yok dediğim gibi. Renkli bir oyun olduğu için ama ben sanırım beyaz bir saç bulamadım. Bir tane buldum, o da erkek saçıydı. Şimdi saçımızı beyaz rengine boyayacağız ve üç yüz altın harcayacağım. Yine altınlarım boşa gidecek. Çok fazla boşa gittiğini söyleyemem yani video için gidiyor da. Ee, onun yerine başka bir şeyler alabilirim e, anlamıyla söylüyorum. Ee, bunun da rengi beyaz aslında ama parlak beyaz yani. Çok fazla beğenmediğim için bunu almayı düşünmüyorum açıkçası. Ama bunu da alabilirim. Mesela bunu da çok fazla beğenmedim ama beğendim. Neyse biz klasik beyaz yapalım. Burada beyaz renkli bir yüz boyası veya makyaj var mı? Bakalım. Bunu tek renk, tek renk mor videosunu kullanırız. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Yok, sanırım beyaz renkli bir makyaj yok ama böyle bir yüz yapabiliriz. Çünkü beyaz dişlerimiz gözüküyor yani. Belki uyumlu olur diye dedim ama bu da çok fazla güzel bir yüz değil yani. Normal bir yüz koyabiliriz buna benzer. Evet, bu güzel oldu. Burada da dişimiz güzel duruyor. Beyaz. Yani neden dilimizi çıkartalım? Burada da gözlerimiz kocaman. <laughs> O yüzden çok fazla beğenmedim bunları. Ve ağzımız kalp şeklinde bu yüzde. Yani bayağı bazen saçma yüzler yap- yapmışlar ama neyse. Devam edelim. Evet, bu boyayı almak istiyorum. Tamam. Şimdi buradan çıkalım ve e, yeni kıyafetler alalım beyaz renkli. Çok fazla beyaz renkli kıyafet bulacağımızı sanmıyorum ama yani bakacağım. Umarım beyaz renkli bir ayakkabı, tişört, pantolon falan vardır diye düşünüyorum. Oo, bayağı güzel hayvanları varmış insanların. <laughs> Neyse devam edelim. Evet. Şimdi bence burada duralım. Herhangi bir yerde giyiniriz zaten. Şimdi evet, buraya girelim. Bakalım beyaz renkli şeyler var mı? Yok çok fazla ya. Ben ona şey yapıyorum. Umarım bulabiliriz şimdi. Evet. Yok, burada beyaz renkli bir şey yok. Böyle bir şey var. Yani belki bir ihtimal bunu alabiliriz ama o kadar güzel değil. E, doktor şeyini niye alayım beyaz renk diye. E, aslında aklıma şey geldi biliyor musunuz bu videoyu çekmeden önce. Yani beyaz renkli bir kıyafet veya doktor kılığına girebilirim aslında. Mantıklı da olabilir ama hmm, şöyle bir şey varmış derken bu ülke şeyiymiş. O yüzden bunu seçmiyorum.
Aa, hiç mi beyaz renkli tişört yok ya? İnanmıyorum. Ha, Beşiktaş. <laughs> Beşiktaş tişörtü herhalde. Bu siyah beyaz yapmışlar. Evet. Ya hiç mi beyaz renkli tişört yok? İnanmıyorum. Aslında belki buna benzer bir tişört alabilirim ama bunun siyah halini mesela. Bunun da ana rengi beyaz yani sayılır mı acaba? Bence yani sayılır. Veya bu. Bu ne ya? İyi. Yani biraz kötü şeyler varmış ama bence bunu yapayım. Ya üstündeki karakteri bilmiyorum. Ama şey mi bu? Admin miydi? Admin'i ben kim bilmiyorum ama oyun yapımcısı herhalde. Onun karakteri mi bu? Yani ama neden ben böyle bir tişört alayım? Ha, elmaslı olur. <laughs> Elmaslı. Mesela elmaslı ne bileyim, bu da o kadar iyi değil ki, beğenmedim yani. Ee, evet, takipçimden arkadaşlık isteği geldi. Ee, bir bakalım, yani bunu alacağım. Bence içinde beyaz olduğu için sayılır. Evet, devam edelim. Şimdi beyaz renkli bir pantolon bulmalıyız. Heh, işte böyle bir şey arıyordum ama böyle bir tişört bulamadım maalesef. Bunun renginde bir tişört olsaydı aslında daha iyi olabilirdi. Tamam. O zaman ne yapalım yani? Bunu veya bunu yapalım o zaman. Uyumlu olsun böyle. Neden biliyor musunuz değiştirdim tişörtümü? Çünkü o fark ettim ki bu tişörtün rengi tam beyaz değil. Bakın renk tonu farklı. Griye kaçan bir rengi var. Bakın bu tişörtün rengi farklı. Bunun rengi farklı. O yüzden çok fazla uyum sağlayamadım ve beğenmedim. Aynı tonda olmadığı için kötü duruyor bence. Yani bunu yapalım. Ne yapayım? Başka tişört yok. Tamam. Burada da başka bir şey yok. Şapka yine almayacağım. Yani gerek yok bence. Tamam, kulaklığımızı çıkartalım. Ee, bu kötü bir renk seçimiydi. Neden? Çünkü P K X D'de hiç beyaz renginde bir şey yok desem. Çok az var çünkü ya. Biraz beni zorladı bu video. Ayakkabı yok deme diyecektim. Ayakkabı yokmuş beyaz renginde. Ben ne ayakkabı giyineceğim şimdi? Şimdi beyaz renginde bir ayakkabı yokmuş ki. Bu var mesela. Bunu alsam mı acaba? İçinde beyaz rengi var. Tamam, bunu alıyorum o zaman. Acaba benim ayakkabımda beyaz rengi var mı? Mesela böyle bir ayakkabı var. Bunun da içinde beyaz rengi var. O yüzden bence bunu giyineceğim. Bunu giyineyim. Bunu tek renk siyahta alırım ya.
Şöyle beyaz renkli var da bunu çok fazla beğenmedim. Bakalım. Burada. Şöyle beyaz renkli yine bir şey yok. Evet, bizim kombinimiz böyle oldu. O kadar güzel bir kombin olmadı maalesef ama yani ne yapalım şu anda. İptal istemiyordum zaten. Devam. Tamam. Evet, yanıma da takipçim gelmiş. Bu arada bahsettiğim fan hesabı değil bu. O başka. Bu başka bir takipçim. Ya böyle avatarım böyleyken şey yapmasa mıydım? Oha, benim avatarımla aynısını yapmış neredeyse. Bir saniye ben şey yapacağım. Bir saniye. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle çek beni. Böyleyken daha güzelim. Bir saniye. Şöyle çek. Ya böyle çekseydin ya, neyse. Olsun, çekse herhalde. O kıyafetlerimleyken. Her şeyimi aynı yapması. <laughs> Evet. Yok şimdi etmeyelim. Yalnız ben kaybettim. <laughs> Ya keşke kaydetseydim. Neden kaydet kaydetmedim? Neyse bir saniye pamuk şekerlerim. Videoyu durdurup geliyorum. Aynı kıyafetleri giyip geldim pamuk şekerlerim. Şimdi beyaz renkli bir hayvanım var mı diye bakacağım. Benim tavşanım vardı. Beyaz tavşanım var. Bunun da rengi beyaz, o yüzden bu şekilde. Yani ooo, bunun arkasından çiçek mi çıkıyordu? Ben bunu bilmiyordum. Bu arada videoda olduğunu söyleyeceğim. Video çekiyorum yazayım. Ee, hmm, bugün kanalım için bir video çekiyoruz desem anlar bence videoda olduğunu. Evet. Ben de. Evet ben de herhalde ben de varım mı demek istedi. Neyse. Şimdi fotoğraf çekilelim. Gel. Fotoğraf. Foto foto. <laughs> Ya bir dönsen. Aa dönmedi ya. Fotoğraf çekileceğim. Heh. Yok. Ben dönmesen. Şöyle çektim. Şimdi buraya beyaz renkli bir şey var mı acaba diye bakıyorum. Ama zaten illaki beyaz renge gerek yok. Çünkü ben kalp yapıyorum genelde. Sizi sevdiğim için şöyle kalp yapalım.
Evet. Bu arada e, çok fazla bana istek atan ve benimle birlikte arkadaş olmak isteyenler olmuş. Şimdi şöyle bir durum var ki P K X D'de arkadaşlık e, şeyiniz dolu olabiliyor. E, eğer fazla kişinin isteğini kabul edersem ve fazla kişiyle arkadaş olursam şeyim dolmak üzere olacak. Yani şu an dolmadı henüz. Daha var arkadaş olmam ama dolar yani herkesle şey olursam. O yüzden bunu da söylemek istiyorum. Neyse, e, diğerine geçelim. Benimle arkadaş olmak isteyenler için zaten görüyorsunuz. Bakın burada şimdi göstereceğim size. Bakın. Şimdi adım Cherry kırk elli beş seksen, tamam mı? Bu şekilde. Bakın çok istediniz, tamam mı? Çok istediniz. kırk elli beş seksen adım Cherry. Ama büyük küçük harflere devam edin. Yani şu şey, ay e, dikkat edin diyecektim. Devam edin ne alaka? C büyük, sonra da Harry. Böyle iki tane R var. Bunu unutmayın. Ve kodum ise kırk elli beş seksen. Bu şekilde bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Çok isteyenler var ve çok fazla soranlar var. Abla arkadaş olalım diye. Bu şekilde artık sormanıza gerek yok. Dediğim gibi yeniden tekrarlayayım kaçıranlar için. Kodum kırk elli beş seksen, adım ise Cherry. Zaten adımı söylememe gerek yok bence. Çünkü P K X D videolarımda görüyorsunuz adımı. O yüzden çok fazla söylemeyeceğim. Beyaz tavşanım da arkamdan tatlı tatlı geliyor. Ama yani ben önceden hiç böyle bir özelliğini görmemiştim. Eskiden yoktu sanırım diye düşünüyorum. Demek ki büyüyünce geliyor yani böyle bir özellik. Şimdi evimizin içerisine girelim ve ee, böyle çok fazla mobilya almayacağım yine. Nedenini söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi zaten beyaz renginde bir şey yok çok fazla P K X D'de. O yüzden bir bakalım ama yine de sizin için bakayım. Ee, şöyle bir koltuk var ama o da zaten bebek koltuğu. Gerçekten bebek koltuğu bu arada. Sonra da e, geçelim. Böyle. Burada da bir şey yok yataklardan. Hmm. Böyle bir yatak var. Bu ne? Hayvan yatağı mı acaba? Neyse. Şu yatağa bakmak istiyorum. Merak ettim ve anlayamadım. Sanırım büyük ihtimalle hayvan yatağı. Gireyim. Aa, bu ne? Böyle garip bir yatak. Bende böyle bir şey var mıydı? Bu ne? Ha, kapağını açabiliyorum. Böyle bir şey. Garip bir yatakmış biliyor musun? Böyle şifreli, mifreli bir şey gibi duruyor yani. Kasa gibi bir şey. Anlayamadım ama garip bir yatak yapmışlar. Neyse. Yani çok fazla mobilya yok gördüğünüz üzere. Şimdi dışını dekore edelim. E, rengini değiştirebiliriz. Rengi beyaz renginde bir şey yapalım. Klasik beyaz. Burada da beyaz yok sanırım ya. Ya yoksa cidden yani bilmiyorum ne yapsam.
Ay yok mu beyaz? Oha yok beyaz. <laughs> Ama şöyle gümüş renginde var. Yani gümüş beyaz sayılır mı bilmiyorum ama. Ya bunu ben yapacağım bu arada. Ve şunu da söylemek istiyorum ki bir takipçim demiş ki e, P K X'de tek renk gümüş yapar mısın diye. Henüz gümüş yapamam. Bunu da zaten tek renk altın videosunda size söylemiştim. Bakın gümüş yapamam. Çünkü dediğim gibi çok fazla gümüş renkli şey yok. Sadece evin dışındaki renk için ve saçınızın rengini gümüş yapabiliyorsunuz. Yoksa eşyalarda, mobilyalarda hayvan olarak gümüş renginde bir hayvan, eşya falan yok. O yüzden tek renk gümüş yapamam. Sadece saç rengim ve evimin dışının rengi değişir. Sadece o renkli, ay, o renklerin gümüşle halini yapmışlar. O yüzden tek renk gümüş çekemeyi, çekemem. Onu da söyleyeyim. Yani böyle yaptım. Bu çok fazla beyaz sayılmaz da sadece parlak hali yani. O yüzden bence çok fazla problem olmaz. Buraya bakalım. Burada da beyaz renkli bir bitki yok. Zaten beyaz renkli bitki mi gördünüz hayatınızda? Ben hiç görmedim. Neyse. Evet, başka bir şey yok sanırım ya. Gerek yok. O zaman evimize geri dönelim şimdi. Ay yine çıktım ya yanlışlıkla. Hı. Duvarlar. Şimdi duvarları beyaz yapalım. Evet, beyaz var. Bu benim zaten eskidenki duvarımın rengiydi. Ama ben bakayım başka duvar rengi var mı diye. Hmm, bakayım şöyle. Ee, hayır, düzenlemeye devam etmek istiyorum. Neyse, böyle yapalım. Bu şekilde oldu. Hayvanımızın rengi de beyaz. Tamam. Burada o zaman ev... Ay. Ah, gerçekten neden ben hep bu kelimeleri karıştırmak zorundayım. Neyse. O zaman burada da videomuzu bitirelim. Sizi çok seviyorum pamuk şekerlerim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı ve videolarımın altındaki bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Ve e, yeni rengimiz ne olsun? İki tane takipçim, bir tane takipçim sarı istemiş, bir tane takipçim ise mor istemiş. Sonraki videomuz ise mor olacak sanırım. Sonra ise sarıyı çekerim diye planlıyorum. Siz de yazabilirsiniz hangi rengi istiyorsanız ama çok fazla nadir renkleri yazmayın. Çünkü o renk P K X'de olmayabilir. Mesela gümüş gibi, ne bileyim zümrüt rengi gibi. Normal renkleri isteyin. Mesela gökkuşağı renkleri gibi, ne bileyim e, kırmızıyı çektik, turuncuyu çekmedik. Mesela turuncuyu isteyen olmadı, onu daha çekeceğim. Ama isterseniz çekerim onu da. E, sarıyı çekmedim, e, yeşili çekmedim. İşte mesela normal renkleri e, isteyebilirsiniz. Neyse, o zaman hoşça kalın.